İnşallah bundan bir kurtuluruz. İnşallah hep beraber.
İyi olur, iyi olur, iyi olur.
Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber. İnşallah, inşallah. Allah razı olsun.
Herkes nasılsa biz de öyleyiz. İyi olmaya çalışıyoruz, ayakta durmaya çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kadın girişimci olarak ama çok zorluyorlar bizi.
Bu zorlamaları beraber yıkacağız.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Abi. Var mı bir şey? Yeter bak. Ne var ne yok, iyi misin? Nasıl gidiyor? Teşekkür ederim.
Sizde nasıl?
Abi hep beraber iyi olacağız. Hep beraber iyi olacağız.
Üzülüyoruz başına gelen arkadaşlarımıza, abilerimize.
Çok zor.
Kendi şeyimize çok sevinemiyoruz açıkçası. Yani onlara üzüntümüzden.
Kahramanmaraş'ta milletvekilleri adayları içerisinde hatıranız olan tek adam benim. Doğru. Gerisi buralı değil. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Başkanım yolun açık olsun.
Buranın çocuğu burada doğdu, burada büyüdü.
Ben biliyorum.
Beraber hatıralarımız var.
Sen deprem olacağını da söyledin.
Tamam burada.
Sözünü dinlemediler.
O zaman
Ha, bizim haklarımızı sonuna kadar savun.
tamam.
Ben koyu Maraşspor taraftarıyım. Maraşspor'a da sahipçiyim.
Ah ah. He? Nasıl durumlar? İyi. Allah kolaylık versin. Nasıl iş yerinde toparlayabildiniz mi biraz?
Toparlanıyor tabii.
Öyle mi?
Toparlanıyor. Bu da mübarek gün. Bugün aslında en yoğun günüm.
Evet, kravatlı takım elbiseli biri diyor, sizi yolda çevirip üstünüze doğru gelirse korkmayın diyor. O milletvekili adayıdır diyor.